Bu videoda genellikle göz ardı edilen önemli bir konuya ışık tutmayı amaçlıyoruz. Bazı balıkların yaşlılar için oluşturduğu tehlikeler. Yaşlandıkça vücudumuzda çeşitli değişiklikler meydana gelir ve bu değişiklikler bizi sağlık risklerine daha duyarlı hale getirir. Beslenme, sağlığımızı korumada çok önemli bir rol oynar. Balık, omega üç yağ asitleri ve temel besinler açısından zengin, sağlıklı bir besin olarak kabul edilir. Ancak tüm balıklar aynı değildir ve bazıları özellikle yaşlılar için ciddi sağlık riskleri oluşturabilir. Hangi balık türlerinin zararlı olabileceğini bilmek, bilinçli beslenme seçimleri yapmak için çok önemlidir. Örneğin bazı balık türlerinin yüksek düzeyde cıva ve diğer toksinler içerdiği bilinmektedir ve bu da nörolojik hasar ve kardiyovasküler sorunlar gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Zaten sağlık sorunları veya zayıf bağışıklık sistemi ile mücadele eden yaşlılar balık tüketimine özellikle dikkat etmelidir. Bu videoda marketlerde ve restoranlarda yaygın olarak bulunanlar da dahil olmak üzere dikkatle tüketilmesi gereken en popüler balık türlerinden bazılarını ele alacağız. Bu riskler konusunda farkındalık yaratarak izleyicilerin beslenme konusunda daha iyi seçimler yapmalarını sağlamayı umuyoruz. Balıkların yemeklere sağlıklı bir katkı olabileceğini, ancak tüm türlerin herkes, özellikle yaşlılar için güvenli olmadığını anlamak çok önemlidir. Tükettiğiniz balık türleri hakkında bilgi sahibi olmanızı ve toksin içeriği daha düşük alternatifleri değerlendirmenizi öneririz. Bu bilgiler, sağlığınız ve uzun ömürlülüğünüz üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Beslenmenin karmaşık dünyasında yolumuzu bulurken, besin seçimlerinde proaktif olmak, sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmenin anahtarıdır. Belirli balık türleriyle ilişkili potansiyel tehlikeleri keşfetmeye ve sağlığınızı korumak için gerekli önlemleri almaya sizi davet ediyoruz. Bilgili olarak genel sağlığınızı destekleyen daha iyi beslenme kararları alabilirsiniz. Unutmayın, bilgi güçtür ve risklerin farkında olmak, yaşlandıkça daha sağlıklı seçimler yapmanıza ve daha iyi bir yaşam kalitesine ulaşmanıza yardımcı olabilir. Balık, besleyici bir gıda seçeneği olarak yaygın olarak kabul edilir ve dengeli bir diyetin vazgeçilmez bir parçası olan birçok sağlık faydası sunar. Balık tüketmenin başlıca avantajlarından biri etkileyici besin değerleridir. Balık, kas kütlesini korumak, dokuları onarmak ve genel vücut fonksiyonlarını desteklemek için çok önemli olan yüksek kaliteli protein için mükemmel bir kaynaktır. Ayrıca balık, vücudumuzun kendi başına üretemediği esansiyel yağlar olan omega üç yağ asitleri özellikle E P A ve D H A açısından zengindir. Bu omega üç yağ asitleri özellikle kalp ve beyin sağlığını destekleme konusunda sayısız sağlık faydasıyla bilinir. Araştırmalar düzenli balık tüketiminin kalp hastalığı riskini azaltabileceğini tutarlı bir şekilde göstermiştir.
Omega üç yağ asitleri iltihaplanmayı azaltmaya, kan basıncını düşürmeye ve kolesterol seviyelerini iyileştirmeye yardımcı olur ve bunların tümü daha sağlıklı bir kardiyovasküler sisteme katkıda bulunur. Ayrıca balık genellikle beyin fonksiyonlarının iyileşmesiyle ilişkilendirilir. Araştırmalar omega üçlerin bilişsel sağlıkta hayati bir rol oynadığını ve yaşa bağlı bilişsel gerileme ve Alzheimer hastalığı gibi rahatsızlıkların riskini azaltabileceğini göstermektedir. Balıkta bulunan D ve B on iki vitaminleri, selenyum ve iyot gibi besinler de beyin sağlığını ve genel bilişsel fonksiyonları destekler. Protein ve sağlıklı yağların bu kombinasyonu balığı hem fiziksel hem de zihinsel sağlığı iyileştirebilen güçlü bir besin haline getirir. Birçok sağlık uzmanı ve beslenme kılavuzunun balık tüketimini düzenli olarak önermesi şaşırtıcı değildir. Bu nedenle balığı diyetinizin önemli bir bileşeni haline getirmeyi düşünün ve sunduğu sayısız faydanın tadını çıkarın. Balık, sağlık yararları ile sık sık övülse de tüm balıkların özellikle yaşlılar için tüketime uygun olmadığını bilmek çok önemlidir. Yaşlandıkça vücudumuz çeşitli toksinlere karşı daha savunmasız hale gelir. Bu nedenle belirli balıklarla ilişkili potansiyel risklerin farkında olmak çok önemlidir. Yaşlanan vücutlar zararlı maddeleri detoksifiye etme yeteneği azalabilir. Bu da bazı balıklarda bulunan toksinlerin olumsuz etkilerine karşı duyarlılığın artmasına neden olabilir. Bu hassasiyet zamanla balıklarda birikebilen ağır metaller ve kimyasal kalıntılar söz konusu olduğunda özellikle endişe vericidir. Balıklar, özellikle besin zincirinin üstünde yer alan daha büyük türler, önemli miktarda cıva, kurşun ve diğer zararlı maddeler içerebilir. Bu ağır metaller balıkların dokularında birikerek tüketildiğinde ciddi sağlık riskleri oluşturabilir. Balık tüketimi ile ilişkili riskler hakkında farkındalık yaratarak yaşlıların genel sağlıklarını destekleyen daha güvenli ve sağlıklı seçimler yapmalarını sağlayabiliriz. Sonuç olarak balıklar beslenmeye besleyici bir katkı sağlayabilir, ancak bazı türlerin özellikle yaşlı nüfus için risk oluşturabileceğini bilmek önemlidir. Bu potansiyel tehlikeler hakkında bilgi sahibi olmak ve uyanık olmak, sağlığı ve uzun ömürlülüğü korumak için çok önemlidir. Kral uskumru, zengin tadı ve çeşitli yemeklerdeki çok yönlülüğüyle sıklıkla övülen bir balıktır. Ancak popülaritesine rağmen özellikle yaşlılar için tüketimiyle ilişkili önemli sağlık risklerini vurgulamak önemlidir. Kral uskumru ile ilgili en önemli endişelerden biri yüksek cıva içeriğidir. Büyük bir yırtıcı balık olan kral uskumru zamanla dokularında cıva biriktirir. Bu da onu sağlık uzmanlarının özellikle yaşlılar gibi hassas gruplar için tüketilmemesini önerdiği balık türlerinden biri haline getirir. Cıva maruziyeti özellikle vücutları yaşa bağlı sağlık sorunlarıyla zaten mücadele eden yaşlılar için ciddi bilişsel ve fiziksel sağlık sorunlarına yol açabilir.
Araştırmalar, cıvanın nörolojik fonksiyonları olumsuz etkileyerek hafıza kaybı, bilişsel gerileme ve hatta duygu durum bozuklukları gibi semptomlara yol açabileceğini göstermiştir. Ayrıca cıva maruziyeti, kalp hastalığı riski altında olan yaşlılar için özellikle endişe verici olabilecek kardiyovasküler sorunlarla da bağlantılıdır. Bu sağlık sorunlarının ortaya çıkma olasılığı, kral uskumru tüketiminde dikkatli olunmasının önemini vurgulamaktadır. Neyse ki ilgili riskler olmadan benzer besin değerleri sağlayan daha güvenli alternatifler mevcuttur. Örneğin Atlantik uskumru, cıva içeriği daha düşük olmasına rağmen omega üç yağ asitleri ve yüksek kaliteli protein gibi zengin besinler içerdiğinden çok daha güvenli bir seçimdir. Kral uskumrudan farklı olarak Atlantik uskumru daha küçüktür ve farklı bir beslenme düzenine sahiptir. Bu da cıva seviyesinin daha düşük olmasına katkıda bulunur. Bu yüksek cıva içeriğinin tehlikeleri olmadan balığın sağlık faydalarından yararlanmak isteyen yaşlılar için daha uygun bir seçenek olmasını sağlar. Özetle kral uskumru lezzetiyle ünlü olsa da cıva içeriğiyle ilişkili riskler onu yaşlılar için daha az tercih edilebilir bir seçenek haline getirir. Cıva maruziyetinin bilişsel ve fiziksel sağlık üzerindeki potansiyel etkileri önemlidir ve dikkatle değerlendirilmelidir. Atlantik uskumru gibi daha güvenli alternatifleri tercih ederek yaşlılar zararlı toksinlere maruziyetini en aza indirirken lezzetli balığın tadını çıkarmaya devam edebilir. Bu farklılıklar hakkında bilgi sahibi olmak, yaşlandıkça genel sağlığımızı destekleyen daha sağlıklı beslenme seçimleri yapmak için çok önemlidir. Tilefiş, yemek seçenekleri söz konusu olduğunda genellikle gözden kaçan bir balıktır. Ancak özellikle yüksek cıva içeriği nedeniyle önemli sağlık riskleri taşır. Tilefiş ile ilgili zorluklardan biri restoran menülerinde aldatıcı bir şekilde sunulabilmesidir. Genellikle günün balığı olarak etiketlenir. Bu, bu balıkla ilişkili potansiyel tehlikelerin farkında olmayan müşterileri yanıltabilir. Taze ve lezzetli bir seçenek olarak pazarlanabilse de özellikle Meksika körfezinden gelen tilefişin endişe verici düzeyde yüksek cıva içerdiği bilinmektedir. Cıva, zamanla vücutta birikerek özellikle yaşlılar ve hamile kadınlar için ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen zehirli bir ağır metaldir. Tilefiş tüketimi nörolojik sorunlara, bilişsel gerilemeye ve kardiyovasküler sorunlara yol açabilir. Bu da cıva maruziyetinin etkilerine daha duyarlı kişiler için riskli bir seçim haline getirir. Bu endişeler göz önüne alındığında yemek yiyenlerin tilefiş ile ilişkili riskler hakkında bilgilendirilmesi ve dışarıda yemek yerken daha güvenli alternatifler araması çok önemlidir. Neyse ki lezzetli ve daha sağlıklı seçenekler mevcuttur.
Morina ve mezgit gibi balıklar cıva içeriği daha düşük olan ve yine de zengin besin değerleri sunan mükemmel alternatiflerdir. Morina ve mezgit yağsız protein kaynağıdır ve temel besinler açısından zengindir. Bu da onları dengeli bir diyet için mükemmel seçenekler haline getirir. Dışarıda yemek yerken servis edilen balık hakkında sorular sormak ve daha güvenli seçenekleri tercih etmek akıllıca olacaktır. Proaktif ve bilgili davranarak yemek yiyenler sağlıklarından ödün vermeden yemeklerinin tadını çıkarabilirler. Sonuç olarak restoran menülerinde çekici bir seçenek olarak sunulan kiremit balığı, yüksek cıva içeriği nedeniyle özellikle yaşlılar için kaçınılması gereken bir balıktır. Cıva maruziyetinin potansiyel sağlık etkileri önemlidir ve hafife alınmamalıdır. Morina veya mezgit gibi daha güvenli alternatifleri tercih etmek, yemek yiyenlerin sağlık risklerini en aza indirirken lezzetli deniz ürünlerinin tadını çıkarmalarını sağlar. Bilinçli seçimler yapmak ve bilgili olmak, sağlıklı bir yemek deneyimi için çok önemlidir. Büyük gözlü ton balığı, zengin tadı ile bilinen popüler bir balıktır ve genellikle sushi ve sashimi yemeklerinde kullanılır. Ancak özellikle çiğ olarak servis edildiğinde büyük gözlü ton balığı tüketmenin sağlık risklerini anlamak çok önemlidir. Büyük bir yırtıcı balık olan büyük gözlü ton balığı, zamanla dokularında yüksek düzeyde cıva biriktirir. Bu birikim, cıva içerebilen daha küçük balıkları yemesi nedeniyle meydana gelir ve bu toksik ağır metalin konsantrasyonuna yol açar. Bireyler, özellikle hamile kadınlar ve yaşlılar gibi hassas gruplar için büyük gözlü ton balığı gibi cıva içeriği yüksek balıkların tüketilmesi, nörolojik hasar ve bilişsel gerileme gibi ciddi sağlık riskleri oluşturabilir. Cıva endişelerinin yanı sıra çiğ büyük gözlü ton balığı tüketimi de bakteriyel kontaminasyon riski taşır. Çiğ balık, gıda kaynaklı hastalıklara yol açabilecek zararlı bakteri ve parazitleri barındırabilir. Bu riskler, bağışıklık sistemi zayıf olan kişiler için özellikle endişe vericidir. Bu nedenle çiğ ton balığı tüketmenin güvenliğini dikkate almak çok önemlidir. Buna karşılık genellikle skipjack gibi daha küçük türlerden yapılan konserve, hafif ton balığı gibi daha güvenli alternatifler mevcuttur. Konserve hafif ton balığı, büyük gözlü ton balığına kıyasla genellikle cıva içeriği daha düşüktür. Bu da onu düzenli tüketim için daha uygun bir seçenek haline getirir. Bu tür ton balığı, yüksek cıva seviyelerinin getirdiği riskler olmadan iyi bir protein ve temel besin kaynağı olmaya devam eder.
Ton balığı seçerken büyük gözlü ton balığı gibi cıva içeriği yüksek seçenekler ile daha güvenli alternatifler arasında ayrım yapmak önemlidir. Ton balığının tadını sevenler için pişmiş çeşitleri tercih etmek sağlık risklerini önemli ölçüde azaltabilir. Ton balığını pişirmek bakteriyel kontaminasyon riskini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda bu lezzetli balığı daha güvenli bir şekilde tüketmenizi sağlar. İzgara, tavada kızartılmış veya güveçte pişirilmiş ton balığı, çiğ tüketimle ilişkili tehlikeler olmadan yemeklere lezzetli ve besleyici bir katkı sağlayabilir. Özetle, büyük gözlü ton balığı tadı nedeniyle tercih edilen bir seçenek olsa da, yüksek cıva seviyeleri ve potansiyel bakteriyel kontaminasyon ile ilişkili sağlık riskleri özellikle çiğ olarak tüketildiğinde onu daha az tercih edilen bir seçenek haline getirir. Konserve hafif ton balığı gibi daha güvenli alternatifleri tercih ederek ve pişirilmiş hazırlamaları seçerek bireyler sağlık risklerini en aza indirirken ton balığının faydalarından yararlanabilirler. Bu seçenekler hakkında bilgi sahibi olmak, sağlıklı bir diyetin sürdürülmesi için çok önemlidir. Çiftlik somonu, omega üç yağ asitleri ve protein için kolay ve hazır bir kaynak arayan tüketiciler için popüler bir seçim haline gelmiştir. Ancak çiftlik somonunun yetiştirilme koşulları ile ilgili ciddi sağlık sorunları vardır. Genellikle çiftlik somonları kıyı sularında kalabalık kafeslerde yetiştirilir ve stresli yaşam koşullarına maruz kalır. Bu ortamlar balıkların hastalıklara ve parazitlere karşı duyarlılığının artması da dahil olmak üzere çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu sorunlarla mücadele etmek için balık çiftçileri genellikle zararlı kimyasallar ve antibiyotiklere başvururlar. Bu maddeler balıklarda kalabilir ve tüketiciler için sağlık riskleri oluşturabilir. Çiftlik somonunda bu maddelerin varlığı, antibiyotik direnci ve toksik kimyasallara maruz kalma gibi potansiyel, uzun vadeli sağlık etkileri konusunda endişelere yol açmaktadır. Araştırmalar, çiftlik somonunun vahşi somona kıyasla poliklorlu bifeniller, P C B'ler ve dioksinler gibi daha yüksek düzeyde kirletici maddeler içerebileceğini göstermiştir. Bu zararlı maddeler zamanla vücutta birikerek hormonal bozukluklar ve kanser riskinin artması gibi çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu endişeler göz önüne alındığında tüketicilerin çiftlik somonuyla ilişkili potansiyel risklerin farkında olması ve daha sağlıklı alternatifleri değerlendirmesi önemlidir. Tükettiğimiz deniz ürünleri hakkında bilinçli seçimler yaparak sağlığımızı ve okyanuslarımızın sağlığını önceliklendirebiliriz.
İthal kedi balığı uygun fiyatı ve hafif tadı nedeniyle birçok pazarda popülerlik kazanmıştır. Ancak özellikle yaşlılar için ithal kedi balığı tüketmenin tehlikelerini incelemek çok önemlidir. Başlıca endişelerden biri kedi balığı ihraç eden ülkelerde sıklıkla uygulanan denetimsiz yetiştirme uygulamalarıdır. Bu uygulamalar kalite kontrol, su kalitesi ve genel balık sağlığı açısından önemli farklılıklar gösterebilir. Çoğu durumda ithal kedi balıkları aşırı kalabalık koşullarda yetiştirilir. Bu da stresi ve hastalıklara yatkınlığı artırabilir. Bu sorunlarla mücadele etmek için çiftçiler her zaman etkili bir şekilde denetlenmeyen veya izlenmeyen antibiyotik ve diğer kimyasallara başvurabilir. Bu denetim eksikliği, bağışıklık sistemi zaten zayıf veya altta yatan sağlık sorunları olan tüketiciler, özellikle yaşlılar için önemli sağlık riskleri oluşturmaktadır. Antibiyotik direnci, ithal kedi balığı tüketiminin özellikle endişe verici bir sonucudur. Balık çiftçiliğinde antibiyotiklerin aşırı kullanımı, antibiyotik dirençli bakterilerin gelişmesine yol açabilir. Bu bakteriler insan vücuduna girerse ciddi sağlık riskleri oluşturabilir, enfeksiyonların tedavisini zorlaştırabilir ve ciddi sağlık komplikasyonlarının olasılığını artırabilir. Enfeksiyonlara daha duyarlı olabilen yaşlılar için bu, göz ardı edilmemesi gereken kritik bir sorundur. Bu riskler göz önüne alındığında yaşlıların kedi balığı tüketiminde daha güvenli alternatifleri değerlendirmeleri çok önemlidir. Bu videoda yaşlıların sağlığını korumak için kaçınmaları gereken belirli balık türleriyle ilişkili kritik sağlık risklerini inceledik. Önemli tehlikeler oluşturan altı balık türünü ele aldık. Uskumru, kiremit balığı, kılıç balığı, büyük gözlü ton balığı, ithal kedi balığı ve çiftlik somonu. Bu balıkların her biri yüksek cıva seviyeleri, bakteriyel kontaminasyon potansiyeli veya düzenlenmemiş yetiştirme uygulamaları nedeniyle özellikle yaşlılar için ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceği için öne çıkarılmıştır. Bu riskleri anlamak, sağlık sonuçlarını önemli ölçüde etkileyebilecek bilinçli beslenme seçimleri yapmak için çok önemlidir. Yaşlandıkça vücudumuz toksinlere ve kirleticilere karşı daha savunmasız hale gelir. Bu nedenle tükettiğimiz gıdalara dikkat etmek çok önemlidir. Bu altı balık türünü tüketmekten kaçınarak yaşlılar zararlı maddelere maruz kalma riskini azaltabilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürebilirler. Bunun yerine vahşi Alaska somonu, A B D'de yetiştirilen yayın balığı, morina, mezgit, alabalık ve polok gibi daha güvenli alternatifleri tercih etmenizi öneririz.
Bu seçenekler balığın besin değerlerini sağlarken sağlık risklerini de en aza indirir ve yaşlıların sağlıklarından ödün vermeden lezzetli yemeklerin tadını çıkarmalarını sağlar. Özellikle deniz ürünleri söz konusu olduğunda besin seçimlerinde proaktif davranarak sağlığı öncelik haline getirmek çok önemlidir. Bu videonun belirli balıkların potansiyel tehlikeleri ve bilinçli kararlar almanın önemi hakkında değerli bilgiler vermiş olmasını umuyoruz. Bu bilgileri yararlı bulduysanız harekete geçmenizi öneririz. Sağlık ve beslenme ile ilgili daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olun, desteğinizi göstermek için bu videoyu beğenin ve bu balıklarla ilgili riskler hakkında farkındalığı artırmak için arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. Bu bilgileri yayarak başkalarının sağlık ve refahları için daha iyi seçimler yapmasına yardımcı olabiliriz. Birlikte bilinçli beslenme ve daha sağlıklı yaşam tarzlarını önceliklendiren bir topluluk oluşturabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sağlıklı bir gelecek için en iyi beslenme seçimlerini yaparken bilginin güç olduğunu unutmayın. Bilgilenin, sağlıklı kalın ve daha iyi bir sağlık için yolculuğumuzda birbirimizi desteklemeye devam edelim.